Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet, zaten daha önce anlatmıştım bildiğiniz üzere CBF 600'ümüzü Fethiye'ye bir kardeşime sattık. Kardeşimiz yani motosikleti gelip alamadığı için daha öncesinde kendi geldi. Motosikletin satışını yaptık. Alışverişimizi yaptık. Noterden bütün işlemlerimizi bitirdik. Ben tekrar onu yolcu ettim. Fethiye'ye geri döndü. Benim ona son bir kıyam bu oldu. Motosikleti kendim götürüyorum Fethiye'ye yanına. Bu şekilde son bir iyilik yapmak istedim. Sonuçta biz iyi insanlarız. Dediğim gibi motosikletin satışı her şeyi yapıldı arkadaşlar. Antalya'dan yola çıktık. Emrah kardeşimle R25 de burada. Şu anda Fethiye ortalama bir 85 kilometre falan kaldı sanırım. Son bir veda videosu çekelim dedim. Çünkü koşturmadan vesaireden video çekememiştim. Ve ayrıca motosikletin kaporasını aldıktan sonra motosiklete hiç binmedim bir hafta boyunca. Direkt üstünü kapattım, garaja koydum. Sonuçta emanet motordu o andan sonra. Dediğim gibi çıktık arkadaşlar yola. Kardeşimizin yanına gidiyoruz. Motosikletini teslim edeceğiz. Kazasız belasız sürüşler dileyeceğiz ve R25'te Emrah'la beraber doğru Antalya'ya geri döneceğiz. Artık CBF 600'ümüz, bu güzel kızımız artık Fethiye yollarında olacak arkadaşlar. Hayırlı olsun diliyoruz. Başka bir şey diyemiyorum. Ben CBF 600'ü niye sattım arkadaşlar? Aracımı niye sattım? YBR'yi niye satıyorum? Çünkü arkadaşlar ev alacağım Allah izin verirse. O yüzden altındaki bütün vasıtayı satmak zorunda kaldım. Beklenmeyen bir durum. Gönül isterdi ki makine dursun, gazlayalım, binelim ama nasip değilmiş. Hayırlısı diyelim. Yeni sahibinde güzel sürüşler diliyorum. Kazasız belasız diliyorum. İnşallah güzel güzel gazlamalar yaparlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyeceğim bunlar. Kısa bir değinmek istedim. Son bir defa CBF'imle görüntü almak istedim. O yüzden çektim videoyu. Kendisine veda ediyorum. Hoşçakalın.